Muş'un Sungu beldesinde geçimlerini çiftçilikle sağlayan Söylemez çifti, tütünden elde ettikleri gelirin büyük bir bölümünü çocuklarının eğitimine ayırıyor.
Benim 6 tane çocuğum var. Hepsi de okulda, hepsini de tütün sayesinde onları okuttuk. İlkokul, ondan sonra lise, şimdi üniversiteye geçtiler. Tütünle bütün çocuklarımı okuttum. Tütün ekip tütünle okutuyorum çocuklarımı.
Okula devam eden çocuklarının eğitimi için 8 dönüm alanda tütün ekimi yapan Mehmet Şirin ve Fatma Söylemez çifti 25 yıldır geçimlerini çiftçilikle sağlıyor.
6 tane çocuğum var. Altısını da okuttum. Büyük o kızım diyetisyen okuyor. Onun ikincisi eczacılık bu sene kazandı Ege Üniversitesi. Diğeri Antalya okuyor. Yeni bu sene o da şeye girdi, sınava girdi, o da kazandı bilgisayar programcılık. Üçüncü çocuğumu bu sene tercih vermedik. Üçü beraber okutamadık, dördü beraber. Dördüncü o çocuğum, beşinci çocuğum lisede okuyor. Bütün gelirimiz tütündür. Tütün ekiyoruz. Çocuklarımı liseye kadar rahat okutturdum. Yani fazla zorlanmadım. 8 sene okumuşlar. Bu 8 sene yaz tatili hep tütünde geçirdim.